Her dert insanlara söylenmez. Gün gelir seni o derdinle vururlar. Hayal kurmayı seviyorum. Çünkü orada kötü insanlar yok. Asla kış mevsiminde bir ağacı kökünden kesme. Moralin bozukken olumsuz kararları verme. Bekle, sabret, fırtına geçer, yine bahar gelir. Beni kimin incittiğinin önemi yok. Önemli olan beni kimin gülümsettiği. Öyle anlar olur ki hiçbir şey olmamış gibi gülümseyerek yoluna devam eder insan. Buna pes etmek değil, olgunlaşmak denir. Yürüdüğün yolda kimseyi bekleme. Eğer seviyorsa o sana yetişir.